Özellikle kanser olan, kemoterapi alan, akıllı ilaç kullanan kişiler için hayati olabilir. Paylaşmayı unutma. Bu vitamin D üç vitamini. Alırken K iki ile beraber almanızı öneririm. Birçok araştırmalar gösteriyor ki kanser hastalarının çoğu, gerçekten büyük bir oranı D vitamini eksikliğiyle yaşıyor. Bunun eksikliği hem yorgunluğu arttırıyor, ayrıyeten de kemik sağlığını bozuyor. Aromataz inhibitörleri örneğin özellikle kemikleri zayıflatıyor. O yüzden artık rutin olarak normalde de doktorlarınız D vitamininizin oranınızı ölçüp takviye etmenizi tavsiye ediyor. D vitamini tüm tedavi boyunca aralık vermeden düzenli alınabilir. Mutlaka ölçtürün, doktorunuzla bunu konuşun. Onun refakatında da mutlaka buna devam edin. Aromataz inhibitörleri özellikle meme kanserinde çok kullanılan, biliniyor ki